Harun için çok üzüldüm şimdi.
Bir de beni düşün. Mahvoldum.
Hiç mi umut yok?
Harun'u çok seviyorum ama o şekilde değil.
Yoksa başka biri mi var? Artık sır mı saklıyoruz? Peki. Madem öyle ben de sır tutmaya başlıyorum.
Aşk olsun Defne.
Benimle alakalı her şeyi bilmiyor musun? Deniz meselesini gelip hemen sana anlatmadım mı?
Anlattın.
E öyleyse.
Mesele Yaşar. Bir süredir onunla yakınlaştık.
Ve bana söylemedin.
Çünkü ona karşı tepkilisin.
Haksız mıyım?
Yaşar arkadaşlarına benzemiyor.
Kime benziyor? Bize mi? Hayır, bize de benzemiyor. Onunla ne yapacaksın Işık? Aklını mı kaçırdın?
Yaşar çok iyi bir insan. Hakkında kötü konuşmana müsaade edemem.
Öyle mi? Ne yaparsın peki?
Onu sonuna kadar müdafaa ederim.
Bana bile mi?
Evet, sana bile.
Onun için çocukluk arkadaşını bile kıracaksın demek. İyi, burada ne işin var o zaman? Ben gideyim bari.
Defne!